Amon'un askerleri başına buyruk, dilediği gibi davranan tiplerdir. Güç kullanmayı severler. Bu silolar Amon tapınağına aittir. Mısır tahılının büyük bir bölümü bu ambarlarda saklanır. Rahipler doymak bilmez. <laughs> O gördüğün bahçeler ve kadınlar sözde Amon'a aittir.
Oradaki bahçeleri ve içindeki hayvanları önceden görmüştüm.
O semirmiş hayvanlar da tapınaktaki rahiplerin karnını şişirmek için kesilir.
<laughs> Bu durumda tapınaktaki rahipler çıkarlarının tehlikeye girmesine asla izin vermeyecektir. Ama ondan daha iyi hangi tanrı onların menfaatlerini koruyabilir ki?
Bu da Amon'un takipçilerini muhafaza etmenin bir başka yolu.
Her insan farklı yollarla farklı şeylere boyun eğer. Kimileri şan şöhrete, kimileri mal mülke ve kimileri de bir parça ekmeğe kul köle olur.
Mısır halkının çoğu rahipleri çok iyi tanıyor. Onların yalanlarını kimse yutmuyor.
Saygıdeğer eşiniz Züleyha sizin bana Mısır halkının sahip olduğu yüce değerleri öğretmek istediğinizi sanıyor. Ama siz...
Tam tersine. Ben sana bu değerlerin içinin ne kadar boş olduğunu göstermek istiyorum. Burası Mısır'ın büyük hükümdarı üçüncü Amon Hutep'in sarayı. Bunlar başka ülkelerden gelen elçiler. Mısır devleti için yıllık vergilerini getirmişler.
Bunlar kim? Pek Mısırlılara benzemiyorlar.
Bunlar başka ülkelerden gelen elçiler. Mısır devleti için yıllık vergilerini getirmişler.
Vergi ne demek?
Mısır devletinin hakimiyeti altında olan ülkeler, yıllık gelirlerinin bir kısmını Mısır devletine ödemeleri gerekiyor. Buna karşılık biz de onları yabancıların saldırılarına karşı koruyoruz.
Vergi almadan onları korumanız mümkün değil mi?
Bu vergi ve araçlar olmazsa Mısır devleti varlığını sürdüremez. Onlara minnettar olmalıyız. Bu gördüğün vahşiler Amon Tapınağı'nın süvarileri ve özel muhafızları. Sen burada kal. Ben şimdi dönerim. Gidelim. Hop. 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 Bu taraftan git. Yolu açmalarını söyleyin. Hemen.
Ekselansları niçin yolu kapattılar? Yolu açmalarını söyleyin.
Bir kez daha şehirde karışıklık çıkarırsanız sizinle kırbacın diliyle değil, kılıcın diliyle konuşacağım. Sakın bir daha yapmayın. Ayağınızı denk alın.
Amon tapınağı bu ihaneti cevapsız bırakmayacaktır.
Ankh Mahu'ya söyle, tapınak askerlerini dizginlesin, aksi takdirde Potifar'dan çok sert bir karşılık göreceklerdir. Gidelim. Gidiyoruz. Amon tapınağının küstah askerlerini uyarmam gerekiyor.
Baş üstüne.
Çok ileri gitmeye başladılar.
Ben de sizin gibi cesur ve güçlü olabilir miyim?
Neden olmasın? İstiyorsan Radomon seninle ilgilensin. Savaş tekniklerini öğrenmen senin için de gereklidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.